Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Efe ile Efe ile Seyran'ın birlikte akşam yemeğinde görüntülerini hemen sizlere de bölüşüyorum. En son fotoğrafları sizlere de aktarmaktayım. Hiç görmediğiniz en son fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Neler oluyor arkadaşlar dizide? Yepyeni videoları sizlere de bölüşüyorum. Ferit ve Seyran arasındaki kavganın sebebini, yeni olay yaratan şok fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Kaçırmadan izlemek için kanalıma geçtiğim yepyeni videolarımız gelecek. Yeni videolar için kanalıma bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler.